O gün. Peki bu sefer kazanan kim olacak? Avrupa yakasının en büyüğünü bu doksan dakikanın sonunda göreceğiz. Renkler canlı ve parlak, marşlar gürültü ve duygu dolu. Maçın tonu çoktan net bir şekilde belirlendi. Icardi! Bitiriş hazırlığın yanında sönük kaldı.
Icardi bu koşullar için övgüyü hak ediyor. O olduğu sürece pas için her zaman bir seçenek var.
İlerleyecek bir yol buldu. İlerlemenin yolunu buldu. Büyük şans! Jurasek topu uzaklaştırıyor. Sane kısa oynuyor. Ustaca müdahale. Çok etkileyici. Ani bir kontratak şansı. Necip Uysal. Sol kanada oynadı. Olmadı, anlaşamadılar. Beşiktaş henüz kaleye herhangi bir isabetli şut gönderemedi. Abdülkerim Bardakçı. Alper Yılmaz. Eren Elmalı. Olmadı. Topu kaptırıyor. Sence bu maçta fark yaratacak oyuncu kim olacak?
Mauro Icardi, hücumda büyük tehdit Gökhan. Bence onu bu kadar özel bir oyuncu yapan şey pozisyon alma yeteneği. Sürekli kendine ekstra alan yaratmayı başarıyor ve koşularını kusursuz bir zamanlamayla yapıyor. Bu yeteneği tamamen içgüdüsel gibi görünüyor. Gerçekten tilki gibi bir oyuncu. Bitiriciliği de cabası.
Evet, haklısın. Abraham! Ve tehlike gelmeden geçiyor.
Oyun planı buysa böyle devam. Ortada bir plan varsa ve işe yarıyor gibi ise benzer fırsatları bulmaya devam etmek en mantıklısı.
Sanchez.
Galatasaray geniş oynayarak oldukça fazla alan elde etti. Bu alanlarda da güzel pozisyon yakaladıklarını gördük.
Kanatlar epey çalışıyor değil mi?
Kanat oyuncuları ellerinden geleni yapıyor. Savunmanın dikkati
Rafa Silva. İlk kırk beş dakikanın tamamlanmasına az bir vakit kaldı ama ortada henüz bir gol yok. Abraham. İşte şans. Rafa Silva offside pozisyonunda.
Singo. Torreira. Leroy Sané topla buluştu. Vites yükseltiyor. Sané kontrolü eline aldı. İleriye doğru gidiyor. Ve kaleci topu yakalamayı başarıyor. Sağ kanada oynadı. Çerni. Evet, hakem düdüğünü çaldı ve devre arasına giriyoruz. Keyifli bir maç, heyecan dolu bir mücadele ama